Benim küçük madencilerim burada çalışmış. iki, dört, altı tane maden çarımız var. Mattokları bıraktık ellerindekinin zaten iki üç günü kaldı. Sadece burada A F K bekliyorlar. Şimdi onların üstünü topladım. yüz yirmi para gelmiş bir günde. Kırdırdığım gemlerden de bu kadar e, materyal elde ettim. yirmi beş tane silver gem kalmış. Yani bunların içeriğinden artık bizi böyle tatmin edecek çok fazla bir şey yok tabii ki. Ama takı atarsa ne ala deyip geçeceğiz. Yapacak başka da pek bir şey yok. E, buradan başka atacak düzgün drop'u yok buranın diye biliyorum. Şöyle kırdım. Bir şey atmadı zaten. Şu iki tane kırayım. Tamam, bunlar da bir kenarda dursun. yüz elli tane bu materyallerden var. Bunların içerisinden Sherion gelirse, Hellot gelirse ve Avedon gelirse. Avedon'umuz da var değil mi? Burada aynen Avedon, Helenit var. Yani Helenit çok önemli değil ama Avedon gelirse uygun olur. Bakalım yüz elli tane. Hiçbir şey gelmedi. Güzel. <laughs> iki yüz yirmi beş tane bu chest'ten var. Bunun içerisinden de Chitin Bowl'da e, Hellbreaker bekliyoruz. Diğerleri şu an için hiçbir işe yaramayacaktır. Direkt kırdım. Bir tane daha Hellbreaker attı. Güzel. Ee, bir tane artı yedi vardı. Şunu elimize takalım karışmasın. Bir tane artı yedimiz vardı zaten. Hemen geldik. Bir buz, beş ve buz bir bes. Hemen düzden bir bunu upgrade dedik artı altıya. yediye de Trina ile denedik mi acaba? Dün var ya bir çanta gördünüz hani artı yediye Trina ile denedim hepsi. Hepsi yandı. Bir tanesi geçti. Onu da düzden denediğimiz geçti yani. Bazen konuşmuyorum fazla. <laughs> Dörde yaktık. Ee, birkaç tane Karibdis alacağım. Bunu Karibdis'te deneyelim. Dün demiştik elimizde kalınca bunu deneyeceğiz diye. Bakalım ne kadar Karibdisler hiç bilmiyorum. yirmi mi olmuş? Ciddi misin? Heh. Cidden yirmi mi olmuş? Çok pahalanmış. Bir bakacağım yine de. Belki ucuza bir tane denk gelir. Çünkü yirmi falan bunlara gereksiz pahalı yani. Karibdis yirmi çok para. Bir tur daha dolaştım. Vallahi yirmi. Bir de Kamp ikiye bakayım. Ya da dur bizde şey var. Niye bakıyoruz ki? En ucuzu Karibdis on dokuza. bir. Önce iki tane aldık zaten. Artı üçe geçeceği meçhul. Garanti değil. Şöyle bir normal rebini bastık. Sonra reb iki yaptık. Seriden reb üç oldun mu? Oldun. Şimdi bir tur bekleyelim. Reb üç para ediyor mu bir bakalım.
Ee, Hellbreaker'ın <clears throat> Lab üçü para etmiyor gibi. dört yüz kırk dokuz M ama yüz yetmiş beş A P altı S T R. Bizim bir warrior'umuz var. yüz yetmiş beş A P altı S T R yüz yetmiş yedi A P. Yok. O bizi tatmin etmez hala ya. Hep X Zero bow mu acaba? Aynen. <laughs> Çok güzel bir bow. Ee, bir Cardius daha alalım. Bayını kapattık. En ucuzu dedik. Bir tane daha ver Dayko. Dörde deneyeceğiz. Ne alamadık? Alamadık. Çünkü başkası aldı büyük ihtimal. Tamam. Bugün çarşamba öğlen saatlerinde çekiyorum bu videoyu. Ee, Perşembe, Cuma. Son böyle bir kırk saatimiz falan kaldı. Ondan sonra artık biz de akademiye geçmiş olacağız. Bir tane daha upgrade attım ben buna. Yazma Feride Hanım. Yazma. Kadir gecesi mi doğdun ya? <laughs> Neden? <laughs> Kankim öyle basılmıyor ki yani. Ah. <laughs> Yok be. Reb dört oldu. Yani aslında burada durulabilir mi? Bilemiyorum. Çünkü şu an güzel oldu aslında. Piyasasına, fiyatına bir bakalım bunun. Hellbreaker. Yani aslında bin yedi yüz A B'ye satıyorlar. Çok da pahalı değilmiş bu arada. Artı sekizi sekiz G B'ymiş. Yani sekiz G B çok, sekiz G B çok bir para değil bence. Bilemedim. Olmuşken olur, bir tane daha atalım ya. Feride Hanım bize nazar değdirecek. <laughs> Şunu da aldım son. Son paramızı da buraya verelim. Artık ya Hero ya Merro. Hadi bakalım. iki yüz kırk K paramızı alacak. yüzde elli oranı var. Bu Hellbreaker düzden yediye geçen Hellbreaker.
Sonra kimse benden merhamet beklemesin.
Evet.
Şansımıza. <laughs> Bir yere kadar getirip ondan sonra patlıyor böyle bir insanın tüm şeyini, hevesini kırıyor.
Sağlık olsun. Ah. Ah, ah. Bu chestlerden bol bol akademide kasacağız. Yani ayrıca R N G ödülleri de var. Bunlar tertemiz. Bunları da kazanmak için N P kasmamız gerekecek. N P'siz olmuyor. Ee, N P kasmak için de en mantıklı ırk e, Mage olacak. Mage team olarak bir yerlere dahil olmayı düşünüyorum. Ama bizim çocuklar derse ki yok kanka Mage olmayalım. Bu sefer de gideceğiz. Ee, ya okçu ya da başka bir e, job deneyeceğiz. Çünkü okçunun damage'i çoğu arkadaş için yetersiz kaldığını söylüyor. Yani yetersiz kaldığını söylemesi şu. İnsanlar okçuya şey gözüyle bakıyor. İşte damage atmıyor kardeşim, vurmuyor kardeşim. Ya aslında öyle değil arkadaşlar. Şimdi okçu dediği char'ın adamın elinde şu var yani. E, Helenit Reb iki var adamın elinde yani. Reb iki Helenit'i var. yüz yirmi üç A P. bir G B. Artı yedi şey seti var. Shell setler ne kadar? Chitin Shell. Shell setler hemen bir daha bakalım. Artı yedi shell'ler var üzerinde diyelim. elli M, altmış M. Hadi setini desen iki buçuk G B. Eline silah üç buçuk G B. E, düz Lego var üzerinde. Legi. Düz Lego var adamda yani hani örnek veriyorum ne kadar diyelim. elli M'den de onları saysak üç buçuk, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk, beş G B'lik char'la diyor ki vurmuyor. E kanka vurmaz tabii ki ama bak şimdi sekize yedi bonus veren bir item var. Sen bunu bunu yapmıyorsun. on dört dex almıyorsun burada. Veyahut da eline gidip mesela Chitin bow sekiz almıyorsun mesela. yüz otuz A P'li on dex'li. Eagle Eye almıyorsun mesela. Bu silah da aynı mesela yüz otuz A P sekiz dex'li. E bunları almadan da damage atmayı bekliyorsun, sonra diyorsun ki <laughs> vurmuyor. Ya vurmaz tabii. Aynı Hellbreaker gibi mesela. Hellbreaker için de öyle. Sen bunu almazsan Priest damage atmaz veya Warrior'a takmak istiyorsan damage atmaz. Ama bu silah aldıktan sonra da yani çoğu şey değişir. Artık her şey takılarda bitiyor. Mesela Kok ikiler. Kaç para Kok iki? yedi G B. on üç dex veriyor mesela. Sen gidiyorsun düz Kok takıyorsun. dokuz dex alıyorsun. E dört dex, dört dex, sekiz dex buradan kaybediyorsun. E, sadece ringlerden bir yedi sekiz dex, ikisinden toplamda on altı dex öyle kaybediyorsun. yirmi dört dex. Belt'ten kaybediyorsun otuz dex. Kolyeden kaybediyorsun kırk dex. Yani kırk dex'te kaybettiğin zaman bir sürü e, sıkıntın oluyor. Herhangi bir sağda rankın yok, oradan kaybediyorsun. Klanın Royal bir olmuyor. E, pelerin buff'ından atak buff'ı alamıyorsun. Yani her yerden bir şeyler kaybediyorsun. Sarı peri çekmemişsindir Rona'dan. E şimdi bunların hepsini yapan bir adamla bir okçu çar vuruyor yani. Bir şekilde onlar bir kanun üzerinde demeye çatıyor. Şimdi bir de ayrıca bu oynadığımız e, okçu timleri genelde hani herkesin item yapması lazım ki e, item yapamazsanız, diyelim bir partiniz var, okçu partiniz. Herkes de item olmazsa, yani hepinizin itemi yoksa bir kişinin bunu yapması hiçbir şey değiştirmez. Yani bir kişinin bin, bin damage'in üzerinde vurması partiye herhangi bir katkı sağlamaz. Okçuların hepsinin itemli olması lazım ki altı tane örnek veriyorum okçu oynuyorsanız. Her Z'yi aldığınız adama en azından altı K damage atmanız lazım. Her Z'yi aldığınız adama altı K damage atmanız lazım ki e, karşınızdaki partiler seri seri düşsün. <laughs> Dediğim gibi e, yoksa işte bir kişi artı sekiz item yapmış, bir kişi düz iki takı set yapmış. E, okçuyuz sağlamız. Bak adamların yaptığı itemlere bakın. yüz otuz beş A P'li H P X Iron Bow var yani pazarda şu an. Daha ne olabilir bunun üstü yok şu an. E, ama yapmışlar. Bunlarla oynuyor insanlar. sekiz için bow satıyor adam. Bakalım okçu muymuş diye baktım. Değil. Ama okçu oynayanların bahsettiğim gibi yüzde sekseni güzel itemleri var adamların elinde. Güzel demeçler çıkarıyor. <clears throat> Ama bizim e, çevremizdeki okçu insanların kafasında şey var. Ya ucuz olsun. Çok oynamayı da bilmiyorum. Z'yi alayım. İşte Z'den Z bir, Z bir, Z bir yapayım. İnsanlar ölsün kafasındalar. Bu şekilde olmuyor. Her jobun kendine özel bazı zorlukları var. Akademide mesela eğer biz de gene okçu oynarsak bu sefer şey başlayacağız. Yani örnek veriyorum. Hedeflerle başlayacağız. Okçuysak örnek veriyorum bitene kadar tekrardan söyledim. E, çarlar herkes takılarını iki yapsın. Herkes işte silahlarını sekiz yapsın tarzı. Çünkü artık damage yetmiyorsa bir şekilde upgrade yapmak, yükseltmek lazımdır eşyaları. Aa, Cuma akşamını sabırsızlıkla bekliyoruz. Son e, bir gün kaldı sayılabilir. Bir buçuk günümüz kaldı. Ondan sonra let's go. Bakalım neler bekliyor bizi. Herkese iyi oyunlar dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler.